Gürsel Tekin bir açıklama yaptı. Arkadaşlar ardından Cumhuriyet Halk Partili Barış Yarkadaş bombayı patlattı. Bir getirir misin abi? Şimdi bu Barış Yarkadaş'ı birçok yere şey diye yazıyorlar. İşte gazeteci Barış Yarkadaş diye de bu arkadaş gazeteci masteci değil. Barış abi ben de tanırım, muhabbetim de vardır. Birçok programda da yan yana gelmişizdir. Hani bu adam öyle gazeteci masteci değil. Sen boş ver o işleri. Bir önceki dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili. Tamam. Gazetecilik, gazetecilik mesleğidir. Ama yaptığı açıklamalar gazetecilik hassasiyetiyle yapılan açıklamalar değil. Belki kendisi gazetecilik okumuştur, bir gazetede yazıyordur. Ondan onu söylemiyorum ben. Şu yaptığı açıklamalar, konuştuğu her şey bir gazetecilik refleksiyle ve bir gazetecilik hassasiyetiyle yapılan işler değil. Bu tamamen bir partizan bir düşünceyle ortaya koyulan fikirler. Neyse konumunu doldurduğu yeri konuşma yerine şunu. Cumhuriyet Halk Partili Barış Yarkadaş bombayı patlatmış. İyi Parti'de Koray Aydın ve Yavuz Ağıralioğlu'nun gizli ortağı Samsun Vekili Bedri Yaşar'a ait Oğuz Ata Mimarlık Mühendislik firması CHP'li Mansur Yavaş'tan 107 milyon liralık ihale almış. Allah, çarşı pazar karıştı. Başladılar birbirlerini ifşa etmeye. Sen şu kadar çaldın, ben bu kadar çaldım. Sen orada filancaya tolerans gösterdin, ben filancaya tolerans gösterdim. Öbürünün bilmem kocası bilmem kimin karısıymış. Oradan ihale alan bilmem nerenin il başkanıymış. Hani bu Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı'nda olanlar, bu AK Parti hep kendi yandaşlarına tolerans gösteriyor. Biz geldiğimiz zaman liyakatle iş başına adam getireceğiz. Hiç kimsenin partisine purtisine bakmadan ihaleleri kameraların önünde yapacağız diyorlardı. Ne oldu? Hı? Sabahtan akşama kadar Sedat Peker'in milletin işte o onun bilmem ne görüntüsü var, onun bilmem porno görüntüsü var, o bilmem kimle oteldeydi, yok bilmem şurada şu şunu söyledi diye 24 saat canlı yayın yapan Halk TV. Şu Barış Yarkadaş'ın söylemlerini alıp yürüdü mü? Hı? Gece gündüz bunun üzerine televizyon programları yaptı mı? Yok. Mevzu o kadar belli ki. Barış Yarkadaş Gürsel Tekin'in adamıdır. Gürsel Tekin de Kemal Kılıçdaroğlu'nun adamıdır. Bu hamleler, bu çıkışlar Özellikle Koray Aydın ve Yavuz Ağıralioğlu. Bunlar İyi Parti'nin içerisindeki eski ülkücü, yani MHP kökenli olan tipler, bunları hedefe koyuyor. Çünkü masadaki HDP ve CHP birleşmesini tam manasıyla sağlamak istiyorlar. Bu süreçte de gerekiyorsa İyi Parti'yi ve Meral Akşener'i milletin nazarında tükaka gösterip masanın kenarına itiyorlar. Şu anda bu gerekiyor arkadaşlar. Şu anda bu gerekiyor. Yani İyi Parti, çünkü İyi Parti'nin oy almasını istedikleri yer eski ülkücülerin olduğu, Milliyetçi Hareket Partisi'nden gelen, o damardan gelen insanlardan oy alıyordu İyi Parti. Ama son dönemde bu İyi Parti, özellikle bu işte Meral Akşener'in Demirtaş'la paslaşması, onun üzerinden efendime söyleyeyim, ulan bunlar altılı masa kurdular ama bir de görünmeyen 7. eleman var masanın altında. Ki masanın altı masanın üstünden daha karışık. Masanın altında kimler var kimler? FETÖ orada. PKK orada. Amerika CIA orada. Mossad orada. Tabipler Birliği orada. YPG orada. Herkes orada, o masanın altında. Masanın üstünde biz 6 kişi görüyoruz ama masanın altı masanın üstünden daha karışık. Şimdi masanın üstündekiler, ya acaba Gürsel Tekin bunu kendi başından mı söyledi? Yani Gürsel Tekin bir anda gündeme bu lafı sokup ardından da Barış Yarkadaş'a da bu konuda hani bu konuyu al köpürt mü dendi? Yok aga. O masada bulunan, o masayı destekleyen, o masaya gönül verenlerin hiçbirinin kendi başına karar verme lüksleri yoktur. Bir akıl onlara bir hamle söyler, o hamleyi yaparlar. Bundan 1-2 ay önce Ali Babacan durduk yere ulan ben artık altılı masadan çıkıyorum. Niye? Çünkü altılı masayı destekleyen adamlar dediler ki aga tamam biz AK Parti'ye kızıyoruz ama hani biz niye bu Ali Babacan dediğin adam bir önceki dönemde AK Parti'de Tayyip Erdoğan'ın yanında duran adamdı. Biz niye bu masaya Ali Babacan'ı alıyoruz? Biz niye bu masaya Davutoğlu'nu alıyoruz? Dediler. Tamam, bunu hani vatandaş bu sesi yükseltmeye başlayınca bu masanın üst aklı Ali Babacan'a bir açıklama yaptırdı. Yani biz ayrı bir ittifakta olabiliriz. Çünkü niye? Ana parçalara zarar veriyor.
Altılı Masa'nın belirleyici gücü HDP'dir. HDP'de dağdaki Kandil'den talimat alan bir siyasi partidir. Onun için bu İyi Parti çok iç içe girdiğinden son 1-2 aydır yapılan anketlerde Cumhur İttifakı'nın çok ciddi derecede 4 puan 5 puan yükseldiğini göstermeye başladı. Ve Tayyip Erdoğan'ın 2023 seçimlerinde en yakın rakibine 8-10 puan fark atacağı anketlerde gözüktü. Onun üzerine yeni bir denge kuruyorlar. Masadan kimsenin kaçmaması için CHP ile HDP'yi iç içe sokuyorlar. Tamam. İyi Parti'yi yanında Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan, işte bilmem ve onlarla beraber yeni bir oluşuma girecekler. Çünkü niye? Bu İyi Parti'nin içerisindeki bazı tiplerin Zafer Partisi'ne doğru hareket ettiğini gördü o anketleri takip eden siyaset mühendisleri. Yani altılı masanın altındakiler. Önümüzdeki süreçte bu kavgayı daha da çetrefilli göreceğiz. Daha da çetrefilli. Ama şunu söyleyeyim. Şimdi bu kavga devam ederken değişik tipleri de göreceğiz. O değişik tiplerden bir tanesini size göstereyim. Melis Alphan. Melis Alphan da demiş ki artık milletin dayanacak, direnecek gücü kalmadığı için altılı masa beni ne kadar temsil ediyor? Bak diyor ki milletin artık dayanacak gücü kalmadı. Bu altılı masa beni ne kadar temsil ediyor? Neredeyse hiç. Ama onu boklayacak kadar da şuurumu kaybetmedim. Boklayanlar herhalde içinde olduğumuz durumun farkında değiller ve bence sorumsuzlar. Kime söylüyor bunu? Barış Yarkadaş'a diyor ki, Barış Yarkadaş, bak öyle bir süreçteyiz ki ne kadar hırsızlık da olsa, ne kadar yolsuzluk da olsa, ne kadar efendime söyleyeyim o parti teşkilatlarında tecavüzler de olsa. Çünkü biliyorsunuz bu Barış Yarkadaş kısa bir zaman önce İstanbul'daki Cumhuriyet Halk Partisi ilçe teşkilatlarına gelen, o üye olmaya gelen veya oradan iş isteyen, destek isteyen insanlara nasıl tecavüz edildiklerini böyle tweet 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 saymıştı onu. Kimse konuştu mu? Niye? İşte bu zihniyetten dolayı. Diyor ki bir zihniyet, arazideki zihniyet. Arkadaşlar diyor tamam hırsızlık var, yolsuzluk o da var. Tamam, problem yok. İyi Parti'ye böyle hani adrese teslim paket ihaleler hem Mansur Yavaş'tan hem de efendime söyleyeyim Ekrem İmamoğlu'ndan oradan geliyor.
Ama bu dönem onu konuşacak dönem değil. Bu dönem ne yapıp edip bizim Tayyip Erdoğan'ı düşürmemiz lazım. Bu zihniyette. İşte bu zihniyet Tayyip Erdoğan'ın karşısında tuvalet terliğine dahi oy veririm diyen zihniyet. Hırsızlık olsa da, yolsuzluk olsa da, ihalelerde usulsüzlük yapsalar da, belediyelerde hiçbir hizmet yapmayıp mevcut sistemi de çökertseler, PKK terör örgütleriyle fink atsalar, sabah kahvaltılarda buluşsalar, yine de biz bu adamları desteklemek zorundayız. Çünkü Tayyip Erdoğan'ı göndermemiz lazım diyor birileri. Bizim ülkemizde de yıllardır Tayyip Erdoğan'ın yanında duran adamlar işte doğalgazda kaç paraya çıktı, patatesin kilosu da şuraya geldi. Hani bu seçimde Tayyip Erdoğan'ın durumunu sıkıntılı görüyorum. Patates, soğana sen bütün davanı, mücadeleni sat koy kenara. Adam tecavüzü görüyor, adam hırsızlığı görüyor, yolsuzluğu görüyor ve insanlara da diyor ki evet görüyorum bunları ama ne olursa olsun bu dönemde altılı masaya ve bu ittifaka bok atamayız diyor. Geçtiğimiz süreci iyi görmeniz lazım diyor. Herkes kendi konumunu, durduğu yeri bir kez daha gözden geçirir inşallah. İzmir'in düşman işgalinden kurtuluşunu da tebrik ediyorum. Ama sade bir şekilde yapıyorum bunu. Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak yapıyorum.